Beni uykusuz gecelere mahkum eden bir hayat seni güldürür mü sanıyorsun?
Karanlık yine çöktü. Kiminin gecesine, kiminin de yüreğine.
İnanmışlık çoğu zaman gözlerimizi karartmamıştı. İşin farkına vardığımızda ise pişmanlık kelimeleri girmez mi hayatımıza? Sevgideki karanlık nerede son bulurdu ki? Farkında olmadan korkularımızı yenildik. Olmazsa olmazlarımızdı çoğu zaman hayatımızda ıskaladığımız düşünceler. Unutulmazlarımızla unutamadıklarımız el kol yan yana iken seçim yanılgısı değil miydi hayatımızı yıllara acı ile bölen? Yaşama yeni bir bakış penceresi açmak tüm yaşamın ardında kalan acıları ve de öfkeleri silebilir miydik? Aslında yeni bir yaşam savaşına adım adım atmaktan başka bir istek yaşamıydı. Sonucu şüpheli olan bir hayatta kalış mücadelesi olan bu düşüşler tüm yaşanmışlıkları yok saymaya ulaşıyordu. İşte kendimle kendime başlayan bir iç savaş ve de bir tedirginlik, bir korku çemberinin kırılmaya çalışılması gibi bir başlangıç isteği ama bir umut bu. Geçen yılların önüne düş kırılsı geçme çabası. Gözlerinin derinliklerinde veya buğusunda kendimizi kaybettiğimiz yaşam zamanlarında ne kadar kalabilmiştik? Doğru zaman içinde yorumsuz bir zaman kovalamasıydı yaşamın bu kısmı. Sanki yabancıyım bugün kendime. Olur olmaz yerlerdeyim. Aklıma gelmesi mümkün olmayan şeyleri yaşıyorum. Sevgim ve yasım var derken bile kararsızlığım üstümde. Yarın, yarın ne olacak umurumda değil. Kendi kendime kitaplarla yolculuk yapıyorum. Kendime bir cümle daha seçemedim bile. Sadece bir soru ile yetindim. Yarın ne olacak bilmiyorum ama sevgim ve yasım var içimde. Hala dolaştığım cümle oldu.
İki kelimenin anlamını da yaşamış olmak da asıl düşüncelerimde dolaşıp duran zaman ki kolay geçecek kadar da değildi. Yer, gök ve güneş bu üçleme arasında yaşamam senin sebeplerine daha da zorlaştı. Artık varlığın sadece bende çöküntü yaratır. Senden sonra zaman benden yanaydı. Arkada bıraktığın enkazı temizleyip durdu. Her an bir yerlerden düşebilirim. Her an bir yerlerde kaybolabilirim. Tüm eski yollar bana yabancı kalıp yol ayrımlarında gideceğim yer yönüyle kararsız kalabilirim. Tüm eski yollarda, anılarda kaybolabilir, düşüncelerimle boğulacak gibi olabilirim. Zamanı şaşırır, zamansızlıklardan şikayet edebilirim. Doğrusu bu, dalgın düşüncelerle yaşamın içinden tökülebilirim. Eskilerim yaşanmışlık derler ile bugün olsa yine ıslanabilirim demek de garip geldi ruhuma. Sen sevgili tüm zamanlarımı doldurmuşken sade ve korunmasız olarak yaşama doymak istemek ne olası değil. Zamansızlıkların içinde baş döndürücü yaşamda var olmak pek de kolay olmasa gerek.